Elif Masal ilkokul gününde. Bakayım ne giydim bir dön bakayım. <laughs> Okuluna geldik. Hadi bakalım.
Bismillah de.
Geç bakalım okuluna. Yürü bakalım. Gel. Gel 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 gel. Şimdi sınıfına götüreceğiz seni, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi sınıfına giriyorsun. <laughs> Çok heyecanlı Elif Masal. <laughs> Evet. Ve işte. Sırada. <laughs> Hoş geldin. <laughs> Ay çok güzelmiş. O ne? Ha? Çok güzelmiş. Aferin sana. Başka? Elif Masal'ın ilk günü. Elif Masal'ın okulda ilk günü. Hadi oyna bakalım. <laughs> Elif Masal. Ama o top tozludur. Tozlu değil mi? Hadi gel. Hadi seksek oyna bir daha. Ah olmadı.
Gel buraya gel.